Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Dacia Sandero Stepway'i inceleyeceğiz. 2011 model Dacia Sandero Stepway'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde bir bilgi vermek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanal linkim var arkadaşlar. Ona tıklayarak bana da çok daha çabuk ulaşabilirsiniz. O Telegram kanalı bir WhatsApp grubu gibi düşünün. Orada sohbet ediliyor. Telefon numaranız çıkmıyor. Sadece kullanıcı adınız çıkıyor yani. Gizliliğinizi ihlal eden bir şey yok arkadaşlar. O linkten Uğur Gökçe kanalına, Telegram kanalına katılabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu izleyip de kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Kanal abonesi bir kanalın vitrini gibidir. Seversiniz, sevmezsiniz. Abone olunca bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Sadece abone olmuş olursunuz. Kanalın şeyi artmış olur. Yani abone sayısı artmış olur. Bana bir maddi faydası yok. Şimdi konumuza dönelim. Bu araba 2011 model Dacia Sandero Stepway 1.5 dizel 70 beygirlik arkadaşlar. Önce hakkında biraz bilgi vereyim. 70 beygir 160 Nm tork güç üretiyor motoru. Renault'un dizel motoru var üzerinde. Eski dizel ama o olsun. Dizel o zamanlar bu meşhurdu arkadaşlar. 2011 yılında ben bunu sıfır olarak Mayıs'ten 26.400 liraya aldım arkadaşlar. Tam 26.400 lira verdim. Bunu sıfır olarak aldım o zaman. Şimdi tasarım olarak bakacak olursak şöyle önünden incelemeye başlayalım. Şurada bir sis farları bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada sis farı var. Burada plastik, şu gördüğünüz var ya plastik ama şey yapılmış. Şu da mesela krom kaplama değil, yapıştırma arkadaşlar. Bu da öyle şey değil yani. Krom rengi verilmiş yapıştırma. Yine aynalarında çift renk gri siyah karışımı kullanılmış. Şöyle şurada bir Stepway yazısını görüyorsunuz. Çamurluklarda sinyali var. Alüminyum alaşımlı jantları mevcut. Burada gördüğünüz gibi gene plastik, bunlar demir değil. Şöyle göstereyim, bakın plastik. Öyle şeyi var. Tavanında yine barları var. Bir SUV görünümü vermek için, otomobil bu araba ama SUV görünümü, küçük SUV görünümü vermek için yapmışlar. Bir Jeep tarzı bir görünümü var arkadaşlar. Arkasında da yine gördüğünüz gibi şurada o gene plastik bir kaplaması bulunuyor. Çok büyük de değil, küçük de değil. Ya bu araba C segmenti diyorlar ama B segmenti arkadaşlar. C segmentiyle uzaktan yakından alakası yok. C segmenti daha böyle şey oluyor. İçi geniş oluyor.
Şimdi bagajından başlayalım arkadaşlar. Ben size önce bagajını göstereyim. Biraz pis ama bagajı çok büyük de değil, çok küçük de değil. İdare eder bir bagajı var arkadaşlar. İşte burada o zaman sıfır alırken verdiği çanta, şunlar ıvır zıvır her şey içinde duruyor. Şöyle göstereyim, mesela şunu şuraya koyduğum zaman büyüklüğünü az çok algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arabanın 2013 yılından sonra çıkanları olması lazım ya da 2012 yılından sonra çıkanları olması lazım arkadaşlar. 90 beygir oldu. Hala daha 0 lira olarak üretiliyor. Ben burada 2011 model ilk nesil Dacia Sandero Stepway'i tanıtmaya çalışacağım. 10 yılda çok bir arıza açmadı ama dizel olduğu için açtığı zaman tabii ki de arızası ağır oluyor. Şimdi ben size içini göstereyim, ne kadar basit bir yapıda olduğuna bakın arkadaşlar. Şimdi içine oturdum. Şurada bildiğiniz dandik plastik malzeme kullanılmış arkadaşlar. Bildiğiniz dandik, yani takır takır plastik malzeme. Direksiyonunu görüyorsunuz. İlk 2-3 yıldan sonra soyulmaya başladı. Böyle gene direksiyonda kullanılan malzeme güzel değil. Kapı tutacaklarında şöyle gri plastik kullanılmış. Mesela cam açma düğmeleri şuraya koymamış arkadaşlar. Yerini yapmış, koymamış ama buraya koymuş. Ayrıca fasılalı, yani bir kere basınca kendi kendine açayım, şey yapayım değil. Trak çalan, yani 12'li müzik çalan, MP3 çalmıyor bu şey. Orijinal fabrika çıkışında bu var arkadaşlar. Bir müzik çaları bulunuyor. Bu şekil bir mazgalları bulunuyor. Şöyle gri şey yapmışlar. Yönlendirme valfleri burada. Kapı tutacakları çok güzel değil. Elinizde kalacak gibi, kalitesi çok güzel değil arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. Ya işçilikte her şeyden kaçmışlar arkadaşlar. Yani ucuz olsun diye, bu araba ucuz olsun diye her şeyden feragat etmiş üretici. Bildiğiniz Dacia şeyi var, ekranı var. Yol bilgisayarı yok bu arabada arkadaşlar. Şu ekranı merak edebilirsiniz. Hemen kontağa takıp göstereyim. O ekranda ne gösteriyor? Onu da şey yapayım. Gördüğünüz gibi kilometre, şu yakıt ibresi, şu hararet göstergesi, ortada da saat bulunuyor. Şuna bastığınız zaman anlık kilometreyi, kaç kilometre yaptığınızı gösteren şey var. Başka da bir fonksiyonu yok onun, yani yol bilgisayarı değil. Öyle şey yapmayın. Hidrolik direksiyon var donanım olarak. Donanımlarını sayayım şimdi ben size. Bir hidrolik direksiyonu var. Kliması var. Analog bir kliması var. Şuradan düğmeye basarak çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle ayarlıyorsunuz. Soğuk ayarı, sıcak ayarı, dijital klima beklemeyin. Şurada bir bardak gözleri var şöyle. Kol dayaması yok. Şöyle orta konsolu bu şekilde arkadaşlar. Arkada da bir tane bardak dayaması var. Koltukları rahatsız. Rahat koltukları yok. Yani ben kullandığım için sahibiyim kardeşim bu arabanın. Kötü yönlerini de söylerim. Şöyle sırt desteği ayarlıyorsunuz ama yatırılıp kaldırılma şuradan.
Bir de öne arkaya çekip şey yapabiliyorsunuz. Şurada bir demir mandalı bulunuyor ama yükseklik ayarı bulunmuyor koltuklarının. Şurada bir tane böyle aydınlatma düğmesi var. Arkada aydınlatma bulunmuyor bu arabalarda arkadaşlar. Tek ABS var. ABS diyorum. Tek hava yastığı var. ABS fren sistemi de var. Şurada hava yastığı yok. Yolcu hava yastığı yok. Ama bir yıl sonrasında yani 2012 model ve üstünde çift hava yastığına geçiliyor arkadaşlar. Torpido gözü dolu mu bilmiyorum ama aydınlatması yok. Torpido gözü sadece böyle dandik kapaklı bir torpido gözü koymuşlar. Aydınlatma bulunmuyor, gece aydınlatması. Bagajında aydınlatma var arkadaşlar. Şimdi arka tarafına geçeyim. Ondan sonra da test sürüşüne geçelim. Arka tarafında kafalıklar var. Şöyle görebilirsiniz kafalıklarını. Şöyle oturayım içine. Mesela ben 1.80 boyundayım, tamam mı? Yine arka tarafında şöyle bir bakın. Arka camlar kıvırmalı gördüğünüz gibi, otomatik değil. Kapı içleri dandik dandik, sert plastik. Şöyle göstereyim. Şurada bir Winnex kaplama kullanmış. Deri benzeri şey yapmışlar. Şöyle bir dikiş şeyi yapmışlar. Şurada Winnex ama yarım sünger arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bak içine bastırınca koltuğun arkasında sünger olmadığını görüyorsunuz. Sadece şunu koymuş ve geçmiş. Yani şunu doldurmak, süngerle doldurmak ne kadar zor olabilirdi? Ne kadar şey olabilirdi? Bunu ben size sorayım arkadaşlar. Yani ayıp bir şey. Ha, ucuz araba tabii, şey değil. Şurada bak aydınlatma yok. Burada da yok arkadaşlar. Makyaj aynasının aydınlatması da yok. Yani her şeyden kaçmışlar. Arka tarafının genişliği güzel. Ben 1.80 boyundayım. Şöyle elimi şey yaptığım zaman arka tarafına sığabiliyorum. Arka koltuklarına 3 kişi rahatlıkla sığabilir. 3 yetişkin sığarız. Yani benim gibi 90 kilo 1.80 boyunda bir adam 3 kişi olsak hafif omuzlarımız birbirine <laughs> değse de sığarız arkadaşlar. Şimdi gelin test sürüşüne geçelim. Oradan sonra da Dacia'yı tamamen tanımış oluruz. Yakıt tüketimi nedir? Test sürüşüne falan bakalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Şimdi de sürüş testindeyiz arkadaşlar. Dacia Stepway'in yüksek olması güzel avantaj. Yola şöyle yüksekten bakıyorsunuz arkadaşlar. Arabaları yüksekten görüyorsunuz. Bunalmıyorsunuz. Yere çökük değil. Ama bunun böyle avantajı olduğu gibi dezavantajı da var. Bu araba benim gördüğüm yol tutuşu en düşük arabalardan bir tanesi. Yani Tofaş 1, Lada Samara 2, işte bunlar yol tutuşa önem verilmemiş arkadaşlar bu arabalarda. Öyle. Şimdi bakın başlayalım. Virajlara girerken aşırı dikkatli olmanız gerekiyor. Arkasını hemen savuruyor. Hafif de böyle yağmur var gördüğünüz gibi. Bu kadar yağmurda hemen arkasını savurmaya meyilli. Onu söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi şöyle şuradan dönelim.
Hızlanması idare eder. 70 beygir araba sonuçta, 160 tork. Öyle fena değil, hızlanması yeter. Dediğim gibi yağmur far sensörü falan bulunmuyor. Her şeyden kaçmış Renault Dacia bunu üretirken. Frenleri arkadaşlar şöyle. İyi de lastik alsanız şey de olsanız kızaklamaya müsait, ABS hemen devreye giriyor. Aerodinamik bir yapısı yok. O yüzden çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şu virajda çekmek istiyorum ben bunu. Yani yola sağlam basmıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Aerodinamik yapısı sebebiyle bu arabayla 10 senedir işte 162 bin kilometredir. Uzun yola da çıktım, her şeyi yaptım. Her şeyini biliyorum. Yani öyle söyleyeyim. Bakın virajda. Şurada ben biraz bassam bu araba arkasını savurur. Savurdu çünkü daha öncesinde. Islak yollarda ile iyice dikkatli olmanız gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi motor sesini içine alıyor. Ama Renault'un motoru tabii şey olduğu için, sessiz olduğu için şey yapmıyor. Sessiz çalıştığı için sesi gelmiyor çok içine. Yani o motor bir Fiat'ın motoru gibi sesli çalışan dizel motor olsa hepsi içinde o sesin arkadaşlar. Ondan emin olabilirsiniz. Bu birincisi. Yol sesini de içine alıyor tabii ki. Yan rüzgarlardan aşırı etkileniyor. Böyle uzun yolda giderken yanınızdan bir tır, kamyon geçtiği zaman arabayı sallıyor. Hızlı gitmeyeceğiniz. Bu Dacia Stepway sahibiyseniz çok hızlı gitmeyeceğiniz. Görüntüsü güzel. Bak Dacia Stepway'in var ya, bak her dönem görüntüsü çok güzel oldu arkadaşlar tasarım olarak. Şimdi mesela 2023 modelini görüyorum ben. 2023 modeli de çok güzel. İşte bu 2011 yılında çıktığında da çok güzeldi. Tasarım olarak dikkat çekici bir tasarımı var. Amortisör sistemi sert. Çukurlardan geçişleri çok belli ediyor. Yani böyle takır tukur gidersiniz arkadaşlar. Konforlu bir sürüşü, konforlu bir yolculuk size sunmaz.
Şey diyordu buna babam bindiği zaman, şey diyordu babam. Üstü kapalı traktör gibi la bu diyordu bana. Traktörün üstünü kapatmışlar, şey yapmış, otomobile çevirmiş gibi, o derece konforsuz diyordu. Haklıdır haksızdır bilemem öyle. Evet, sürüş testini de yaptık. Yani ucuz, A noktasından B noktasına uygun bir şekilde götürsün, işimi görsün diyorsanız arkadaşlar alınabilir. Yağmur hızlandı. O yüzden videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.